Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin ve la udvane illa ala'z zalimin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Allahu Zülcelal Hazretlerine hamd ve senalar olsun. İki cihan perveri Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e salatu ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmet ve bereketi, izzet ve inayeti, af ve afiyeti, şifa ve kifayeti bütün müminlerin üzerine olsun inşallah. Kıymetli kardeşlerim, bugün Kur'an'dan Öğütler programında Araf suresinin 31. ayeti kerimesini inceleyeceğiz. Ayeti kerimedeki Rabbimizin talimatlarını, nasihatlerini öğrenecek ve bu çerçevede hareket etmek için kendimize yol haritası belirlemeye gayret edeceğiz. Araf suresinin 31. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz Celle ve Ala Hazretleri şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya beni Adem, huzu zinetekum inde kulli mescid ve kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Ya beni Adem, ey insanoğlu, ey Ademoğulları, huzu zinetekum inde kulli mescid. Her mescitte zinetlerinizi takının. Güzel ve temiz giyinin. Ve kulu veşrabu, yiyin, için. Ve la tusrifu, ancak israf etmeyin. İnnehu la yuhibbul musrifin, şüphesiz ki Allah israf edenleri sevmez. Kıymetli kardeşlerim, ayet-i kerimede Rabbimiz Celle Celaluhu iki temel emri vermekte. Bunlardan birincisi, mescitlere gelirken kılık kıyafetimizin düzgün, temiz ve setre avret kurallarına uygun olmasına vurgu yapmakta. İkinci vurgu olarak da israfı kesin bir dille yasaklamaktadır.
Bu ayeti kerimenin iniş sebebiyle alakalı bir ön bilgi vererek zihnimizde daha canlanmasını temin etmeye gayret edelim. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselamın Allah'ın emri Kur'an-ı Kerim ile peygamberlik vazifesini aldıktan sonra cahiliye döneminde ortadan kaldırması gereken temel özelliklerden bir tanesi olarak da Kabe'nin tavaf edilmesi esnasında insanların takındıkları tavırlar ele alınmıştı. Şöyle ki insanlar Allah'ın evi diye isimlendirdiğimiz Kabe-i Muazzama'ya üzerlerinde elbise olmadan girmeye, tavaf ederken ya da putlara secde ederken çıplak vaziyette bulunmaya ve bu ziyaretleri esnasında da putlarına et, yağ, süt gibi kokulu maddeler sunmaya gayret ediyorlardı. Bu ayeti kerimenin inmesiyle birlikte mescitlere giriş artık temiz, nezih ve belli bir kıyafetle olması gerektiği konusunda öğütlendi. Dikkatinizi çekerse ayeti kerimenin başlangıcı Ya eyyuhel mu'minun diye başlamıyor. Ey iman edenler diye başlamıyor. Ey insanoğlu diye başlıyor. Ama devamında mescitlere girerken güzel ve temiz giyinin diye devam ediyor. Şu aklınıza gelebilir. Mümin olmayanlar mescide girmez ki niçin temiz ve güzel giyinsinler diye zihninizde bir sual canlanabilir. İşte bu sualin cevabı olması adına Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın peygamberlik vazifesini almasından önceki dönemi ve o dönemde Allah'ın evi diye, mescit diye isimlendirdiğimiz Kabe-i Muazzama'daki tavırları iyi değerlendirilmelidir. Demek ki Müslüman olmamalarına rağmen onlar da mescide giriyor ama girerken temizliklerine, üzerlerinde bir kıyafet bulunmasına ya da etraflarına zarar verebilecek kokulu şeyleri yanlarında bulundurmamalarına dikkat etmiyorlardı. Bunu ortadan kaldıracak ve devamında da bütün insanlığın ve özelde Müslümanların Allah'ın evlerine gelirken hassasiyetle dikkat etmeleri gereken temizlik ve düzgün giyinme hususlarına dikkat çekilmiştir. Nitekim bu inanç ve uygulamalar bize Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın birçok hadisi şerifinde detaylı olarak zikredilmiş. Özellikle ibadet kastıyla mescide girildiğinde ibadetin gerekliliği olan setri avret kurallarına uygun, kişinin özellikle erkeklerde göbek deliğiyle diz kapağı arasını mutlaka kapatması gerektiği, kadınlarda el, yüz ve ayaklar hariç mutlaka kapatılması gerektiği Hanefi mezhebine göre, bunların haricindeki bir bölge açık olursa, yani avret mahalli dediğimiz bölge açık olursa bu şekilde ibadet edilemeyeceği hadis-i şeriflerde bizlere zikredilmiştir.
Yine Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde ağzımızın kokması anında, yani soğan ve sarımsak yediğimiz durumlarda mescide gelinmemesi, ağız kokusu giderildikten sonra mescide, cemaate katılınması Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ayetin tefsiri mahiyetindeki yorumlarından, emirlerinden birkaç tanesidir. Öyleyse temelde temizliğe çok önem veren yüce dinimiz İslam'ın hem bu ayeti kerimede hem de Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerinde belirtildiği üzere özellikle ibadethanelere, secde mekanlarına, mescitlere gelinirken üzerimizdeki kıyafetlerin hassasiyetle temiz olmasına, düzgün olmasına, avret mahallini açık olabilecek, avret mahallini açık halde bulundurabilecek şekilde olmamasına, yırtık sökük olmamasına ya da rükuya gittiğimizde, secdeye gittiğimizde avret mahallimizin açılmasına neden olacak kısalıkta bulunmamasına ve özellikle de sadece üzerimizde kıyafetlerin değil, ağzımızdan gelen kokudan tutun, üzerimizden gelen kokuya kadar etrafımıza zarar vermeyecek şekilde olmasına önem vermemiz, dikkat etmemiz gerekmektedir. Hepimiz gün içerisinde farklı meşgalelerle uğraşıyoruz. Kimimiz dairesinde, kimimiz tarlasında, kimimiz af buyurun hayvanlarıyla, kimimiz işinde, gücünde, efendim ticaretinde, esnaf dükkanında çalışıyor. Öyle veya böyle günün yorgunluğu, günün kiri, günün kokusu üzerimize sinebiliyor. Mescitlere gelirken, Allah'ın evlerine gelirken bu kokulardan arınmak gerektiği, üzerimize bulaşma ihtimali olan ve namazın dışındaki şartlardan biri olan necasetten taharet kavramının hadesten taharet kavramıyla beraber değerlendirilmesi gerektiği unutulmamalıdır. Yani sadece abdest alarak değil, aynı zamanda üzerimizdeki elbiselerde olması muhtemel kir ve pisliklerin de temizlenmesi bizim ibadetimizin kabulü açısından, mescidin dokunulmazlığı ve saygınlığı açısından önemli, unutmadan takip etmemiz gereken bir husustur. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam, hepinizin malumu olan bir hadis-i şeriflerinde temizlik imanın yarısıdır buyururken aynı temizlik için temizlik namazın anahtarıdır buyurmuş. Özellikle ibadet kastıyla secde mekanına girildiğinde, ister evimizde seccademizde olsun, ister camimizde mescidimizde olsun, temizliğin olmazsa olmaz şart olarak unutulmamasına vurgu yapmıştır.
Yine aynı şekilde dini hayatımızın ve dindarlığımızın yeterli düzeyde olması için bize hem maddi hem manevi anlamda zinetlenmenin, yani temizlenip süslenmenin de bu ayetin emri gereği görev olarak verildiği unutulmamalıdır. Şunu açıkça ifade edelim. İbadetimizde belli bir huşu'u, belli bir huzuru yakalamanın iki yolundan biri maddi temizlik, diğeri ise manevi temizliktir. Huzu zineteküm ayeti kerimesindeki zinetlerinizi takının, süslenin gelin, temiz olun gelin, efendim güzel giyinin gelin emri sadece kıyafetin güzel olması, sadece kıyafetin temiz olması değil, ibadet edeceğimiz bütün azalarımızın madden ve manen temizlenmiş olmasını vurgulamaktadır. Nasıl ki abdestsiz namaz kılınamayacağı gibi, nasıl ki abdestsiz Kur'an'a dokunulamayacağı gibi, ağızdan, dilden, elden, gözden, ayaktan, bedenden, kalpten, zihinden ibadetteki huşu ve huzura engel olacak manevi kirlerin de arındırılması Allah'ın ayeti kerimesindeki huzu zinetekum emri dahilindedir. Bizler ibadete geleceğimiz, mutlaka camiye gireceğimiz, mescitlerde yer alacağımız şuurunu hiç unutmadan bedenlerimizi ve elbiselerimizi temiz tuttuğumuz gibi zihinlerimizi, kalplerimizi ve azalarımızı da temiz tutmak, hasbel beşer kirlenmiş ise mutlaka temizlemek mecburiyetindeyiz. Bu kir maddi anlamda abdesti gerektirecek bir kir de olabilir, manevi anlamda tevbeyi gerektirecek bir kir de olabilir. Ayet-i kerimedeki "Huzu zinetekum inde kulli mescidin" emri, her mescide girişiniz sizin için hayatınızı planlayacağınız bir strateji olmalı. Elbet gün içerisinde benim bir veya birkaç kez mescitle yolum kesişecek. Öyleyse dilim mescide yakışmayacak kirlerden temizlenmelidir. Gözüm mescitteki ibadete yakışmayacak yerlere bakmamalıdır. Kulağım, elim, ayağım, zihnim, kalbim mescitte işleyeceğim amelimi zarara uğratacak tavır ve davranışlardan uzak tutulmalıdır şuuruyla hayat planlamamızı her günümüzü mescitle geçirecek olmamız açısından değerlendirilmelidir. Hayat planlamamızı mescit odaklı yapar isek hem manevi kirlerden hem maddi kirlerden temizlenebilmemizin yolu ayet-i kerimede bizlere ifade edilmiştir. Ayetin ikinci kısmında kulu veşrabu ve la tusrifu emriyle Rabbimiz ikinci bir talimat vermekte. İnsanoğlunun kendisine verilen helal rızıktan yemesi ve içmesine müsaade edilmekte. Ancak yeme içme helal rızıktan dahi olsa israfa kaçmayacak şekilde olmasına vurgu yapılmaktadır.
Ve ayetin son kısmında Rabbimiz Celle Celaluhu şüphesiz ki Allah israf edenleri sevmez vurgusu yaparak belki de uzak durulmasının nedenli önemli olduğuna bir kez daha vurgu yapmıştır. İsrafa dair gerçekleştireceğimiz farklı bir dersimizde çok daha detaylı olarak konuya değinecek olmamızla beraber burada Araf suresinin 31. ayeti kerimesinde yapılan temel ikinci vurgunun da bu olduğu bizlere Rabbimizin bugünkü nasihati olarak arz edilmektedir. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Mevlamız bizlere bu dünya hayatının mescit ve cami çerçevesinde tertiplenmesi gerektiğini, dolayısıyla temizliğinden zaman kullanımına kadar, yeme içmesinden israf ve cimrilik arasındaki dengenin kurulmasına kadar hepsinin odak noktasında mescit olduğunu da bu ayeti kerimeyle vurgulamıştır. Hayatını mescitte geçireceği zamanlara, mescitte yapacağı amellere göre şekillendiren bir Müslümanın israftan ve cimrilikten uzak duracağı, bununla birlikte maddi ve manevi bütün kirlerden arınması gerektiğini hiç aklından çıkarmayacağı, yadsınamayacak bir gerçektir. Öyleyse Araf suresinin 31. ayeti kerimesinde bizlere ifade edilen bu iki temel emir aynı zamanda künhünde hayatımızı mescit odaklı planlamamız gerektiğini, secdemizi ve secde ettiğimiz yerlerin bizlere verdiği talim ve terbiyeyi hayatımızın odak noktasına yerleştirmemiz gerektiğini vurgulamaktadır. Yani diyebiliriz ki ayetin görünen iki vurgusu olmakla beraber bu iki vurgunun beraberinde ortaya koyduğu üçüncü vurgu da hayat stratejimizi, hayat planlamamızı mescit merkezli yapmamız emridir. Öyleyse Yüce Rabbimizin bize verdiği bu temel emir çerçevesinde hayatımızın bundan sonraki kısmını merkezine mescidi yerleştirerek, merkezine mescitteki ifa edeceğimiz ibadetleri yerleştirerek hem zihnimizi, hem kalbimizi, hem azalarımızı, hem hayatımızı madden ve manen her türlü kirden temizlemeye, israf ve cimrilik arasında orta bir nokta yakalayarak mescide layık bir yeme içme çerçevesinde hayatımızı yaşamaya, dünya nimetlerinden istifade ederken ne israfa ne cimriliğe bulaşmadan itidal üzere hayatımızı idame ettirmeye ayet-i kerimenin emri gereği gayret etmeliyiz. Bu vesileyle Rabbimizin mescitlerden alacağımız terbiyeyi daim kılmasını kendisinden dua ile niyaz ediyoruz. Yine Rabbimiz hepimizi kalbi mescitlere bağlı olan, mescidin saygınlığına, hürmetine elinden geldiğince dikkat eden, Mescitlere gelirken temizliğine ve güzel giyimine hassasiyet gösterdiği gibi bedeninin maddi ve manevi olgunluğuna da hayatı boyunca dikkat eden, israf ve cimrilikten uzak durup Rabbimizin emri çerçevesinde hem bedenini hem ruhunu Allah'ın terbiyesiyle terbiyelendiren kullardan olmayı Rabbim hepimize nasip eylesin. Ayet-i kerimenin şuuruyla hayatımızı tanzim edebileceğimiz bir hayatı, bir düzeni, bir stratejiyi, bir planlamayı Yüce Rabbimizden niyaz ediyor. Hepinizi saygı ve hürmetlerimle Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.